Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir şekilde odamı topluyorum. Kullandığım o masa var ya, o masayı topluyoruz. Masanın üstünü pek görmediniz ama ya, böyle olması biraz daha iyi oldu benim için ya. Neyse, orada ses kartım falan vardı. O ses kartını topladım. Masanın üstü biraz dağınıktı. Makinemi kontrol ettim. <laughs> O makine var ya, o makine çok önemli. Masanın üstü bayağı dağınıktı. O dağınıklığı hallettim. Bir de bardak altım vardı orada Galatasaray'da 5 yıldızlı. Onu şey yaptım. Güzel fırıldak vardı bir de o Galatasaray'da. Üstüne T.F yazdım. O hediye gelmişti daha doğrusu zamanında da. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odayı topladım. Bayağı toparlayabildiğim kadar toparladım. Hatta çalışacağım dosyayı, kitapları, her şeyi çıkardım orada gördüğünüz gibi. Topladıktan sonra geri her şeyi eskisi yerine katıyorum. Bu düzeni korumak zorundayım. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.